Merhabalar sayın Acil Ders takipçileri. T Y T ve A Y T'nin ilk on sorusuna yönelik benzer sorular videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, önümüzde çok güzel bir soru var. Sorumuza başlayalım. Bu tür sorularda dikkat edelim. iki üzeri x ifadesinin a'ya eşit olduğu bize söylenilmiş. Biz her tarafı arkadaşlar, her tarafı bir bölü x kuvvetine alalım. bir bölü x kuvvetine. O halde dikkat edelim. O halde çarpma olarak, yani üstler birbirinin çarpanı olacağı için iki üzeri x çarpı bir bölü x ifadesi a üzeri bir bölü x'ten iki üzeri x ifadeleri x'ler birbirini götürürse biz şuradan şunu elde edeceğiz. iki eşittir a üzeri bir bölü x. Evet, aynı şekilde devam edelim arkadaşlarım. beş üzeri y ifadesinin a'ya eşit olduğu söylenilmiş. Biz yine burada arkadaşlar bu sefer bir bölü y'nin kuvvetini alırsak, bir bölü y'nin kuvvetini alırsak buradan da y'lerin birbirini götüreceğini gördüğümüz için beş eşittir a üzeri bir bölü y elde ederiz. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, bir bölü bir bölü pardon z yedi üzeri yedi üzeri z ifadesi yedi üzeri z ifadesinin a'ya eşit olduğu söylenilmiş. Biz buradan yine bir bölü z kuvvetini alalım sevgili arkadaşlarım. bir bölü z kuvvetini alalım. Bakın burada da yine aynı mantık, aynı ifadeleri şöyle yakalamış olduk. Z'leri birbirini götürür. O halde buradan yedi eşittir. yedi eşittir a üzeri bir bölü z elde etmiş oluruz sevgili arkadaşlarım. bir bölü z elde etmiş oluruz. Şimdi biz bu ifadeleri yan yana getirip çarpalım. Bakın yan yana getirip çarpalım. Yani iki çarpı beş çarpı yedi. Yani a üzeri bir bölü x çarpı a üzeri bir bölü y çarpı a üzeri bir bölü z olur sevgili arkadaşlarım. Tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. iki kere beş on, yedi ile çarptınız yetmiş. İfadesi eşittir a üzeri bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z oldu. Peki arkadaşlarım, bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z bize kaç verilmiş? Dikkat ederseniz bize bir bölü iki olarak verilmiş. Yani ben şuranın tamamının yerine bir bölü iki yazmalıyım. O halde yazacak olursam yetmiş eşittir a üzeri bir bölü iki. Ben kuvvet olan bir bölü ikiden kurtulabilmek için Her tarafı arkadaşlar karesini almalıyım. Her tarafın karesini almalıyım. Karesini aldığımızda işlemler dört bin dokuz yüz eşittir bir bölü iki, yani kuvvet kuvvetin kuvveti çarpılacağı için ikiler birbirini götürür ve burada ne olmuş oluruz? A'yı da dört bin dokuz yüz olarak bulmuş oluruz. Evet, özetleyecek olursak sevgili arkadaşlar, özetleyecek olursak iki üzeri x ifadesi A'ya eşittir. Biz x'ten kurtulmak için her tarafın bir bölü x'inci kuvvetini alıyoruz. Üssün üssü, bakın arkadaşlarım, üssün üssü çarpılacağı için çarpma olan x bölme olan x'i götürür ve ikinin neye eşit olduğunu gördük. bir bölü x'e eşit olduğunu görmüş olduk. A üzeri bir bölü x'e. Aynı şekilde beş üzeri y bir bölü y'nin kuvvetini aldığımız anda beşin de a üzeri bir bölü y geldiğini, yedinin de bir bölü z'nin kuvvetini alınca z'ler yine üssün üssü kuvvetiyle mantığıyla çarpıldığı için yok olacak. yedi eşittir bir bölü z. Ne yaptık sevgili arkadaşlarım? Şurada gördüğümüz şu üç ifadeyi, şu üç ifadeyi getirip çarptık. Çarpınca a üzeri x, a üzeri a üzeri z. Tabanlar aynı olduğunda kuvvetler toplanır mantığıyla toplayınca bir bölü a üzeri bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z'nin toplamı olarak çıktı. Soru bize burada bir bölü iki ifadesini verdiği için biz arkadaşlar buraya bir bölü iki yazdık. Bizden istenen şey a, A olduğu için her tarafın karesini alınca yine aynı mantıkla üstün üssü yok olur. Dolayısıyla a eşittir kim olur arkadaşlar? dört bin dokuz yüz olarak tespit edilmiş olur. Evet, umarım sevgili arkadaşlarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım sevgili arkadaşlarım.